Hakam sorme xoji vızkini Xodey kısmet kese kone çıtır bina. Ay Allah ya Bismillah. Evet. Muhteşem bir final çıkmıştır. Kemiklerine bak. Dağılıyor, dağılıyor aynen. Ha böyle dağılıyor kemikleri. Ha bu saatte va sarmana ne xwarine me, va çiga ne xwarine me, va turşiya ne xwarine me. Hinde jî yeşillik çayê me jî hazır e. Onu geçtim de. Sobalı bir evdeyim. Çayımız fıkır fıkır kaynamış ve may kali hazır o. Suya may vekatiye darva sora o. Pire germ ama. Ama çay xwe servê dam kira. Bizlere afiyet olsun. Evet, bugünkü haftada günümüz böyle geçiyor. Sobalı bir evdeyiz, sıcak bir ortamdayız.